Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle iktisat sosyolojisinden bahsedeceğiz. İktisat sosyolojisi dediğimizde aklımıza gelen ilk isim Neil Joseph Smelser'dır. Öncelikle bu düşünürümüz hakkında biraz bilgi verdikten sonra sizlerle iktisat sosyolojisi hakkında konuşacağız. Amerikan sosyolojisinin önemli isimlerinden olan Neil Joseph Smelser, üç çocuklu bir ailenin ortanca çocuğu olarak Orta Amerika'da dünyaya gelmiştir. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz otuz yılında dünyaya gözlerini açan Smelser, iki Ekim iki bin on yedi yılında hayata gözlerini yummuştur. Derslerinde çok başarılı, parlak bir öğrenci olan Smelser, burslu kazandığı Harvard Üniversitesi Sosyoloji bölümünden bin dokuz yüz elli iki yılında mezun oldu. Mezun olduğu yıl bin dokuz yüz elli iki ve bin dokuz yüz elli dört yılları arasında ise Oxford Koleji'nde görev yapmıştır. Lisansüstü eğitiminin ilk yılında, yani yirmi dört yaşında Parsons'la beraber Ekonomi ve Toplum adı altında bir çalışmaya imza atmıştır. Eser, yetersiz ampirik veri ve artık gözden düşmüş olan statik Parsonsçı kategorilerin bir uyarlaması olarak döneminde epey eleştiri almıştır. Doktora derecesini bin dokuz yüz elli sekiz yılında tamamlayan Smelser, akabinde Kaliforniya Üniversitesi'nde kadro almıştır. otuz bir yaşında Amerikan Sosyoloji Derneği'nin yayın organı olan en önemli derginin en genç editörü olarak çalışmaya başlamıştır. Amerikan Sosyoloji Derneği'nin başkanlığını da yürütmüş, sosyolojinin birçok alanında pek çok önemli eser vermiştir. on dokuzuncu yüzyıl dokumacılarının toplum içerisindeki konumunu, aile yapısını, çalışma koşulları ile ilgili pek çok çalışma yürütmüştür. Bununla beraber sanayi devriminin etkilerini de gözlemleme fırsatı olmuştur. bin dokuz yüz altmış üç yılında ise Ekonomik Sosyolojisi bağlamında Ekonomik Yaşamda Sosyoloji isimli çalışmasını yayınlamıştır. Smelser'ın ekonomi sosyolojisi için en önemli katkısı ise bin dokuz yüz doksan dört yılında yayımlanan İktisat Sosyolojisi adıyla Türkçe'ye çevrilen çalışma, çalışmasıdır. Bugün ekonomi sosyolojisinin önemli başucu eserlerinden biridir. Aynı konular üzerinde çalışan iktisat ve sosyoloji disiplinlerini birbirine yakınlaştıran iktisat sosyolojisi, iktisatçıların sadece ekonomi yapan insanla uğraşıp insani özelliklerini hiçe saymalarından ötürü ortaya çıkmış bir disiplindir. Klasik anlamda iktisat sosyolojisi on dokuzuncu yüzyılda Max Weber ve Emil Durkheim'ın çalışmalarıyla başladığını dile getirebiliriz.
Ancak sosyoloji ve iktisat arasındaki mesafe dönem dönem açılmıştır. İktisat sosyolojisi ekonomik hayat içerisinde yerleşmiş olan sosyal özellikler, yani sosyal tabakalaşma, iş bölümü, mülkiyet, üretim, tüketim gibi sosyal normlar üzerinde odaklanırken ekonomiyi toplumun ayrılmaz bir parçası olarak kabul eder ve toplumu daima temel referans olarak almaktadır. İktisat sosyolojisinin ortaya çıkması on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru gerçekleşmiştir. Bu yüzyılın sonunda ilk defa sosyal bilimler üniversiteler bağlamında formal olarak kurumsallaşma yoluna gitmiştir. Sosyal bilimlerin üniversitelere girmesi de doğal olarak araştırma alanları hakkında da sınırlar çizmeye başlamıştır. Bilinen sosyologlardan olan Weber, Durkheim, Marx gibi araştırmacılar dönemlerine bağlı olarak eski iktisat sosyolojisi alanında pek çok iyi eser yazmaya devam etmişlerdir. Üniversite anlamında formal olarak kurumsallaşan sosyal bilimlerde iktisat sosyolojisi alanında araştırmanın sınırını ve yaklaşımının belirlenmesinde oldukça önemli isimlerdir. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda artık iktisat ve sosyoloji arasındaki ilişki, ilişkide kapının aralandığı dönemdir. Sosyologlar yeniden iktisadın araştırma alanına girmişlerdi ve orada çalışmalar yapmaya başlamışlardır. Bu dönemde yapılan ilk çalışmalara yeni iktisat sosyolojisi ismi kullanılmasa da daha sonraları bu disiplin adı altında kategorize edilmişti. Bu dönemde sadece sosyologlar değil, neoklasik iktisatçılar da sosyolojinin araştırma alanına girmişlerdir. Pek çok bilim insanının katkıları ile de yeni iktisat sosyolojisinin ortaya çıktığı görülmüştür. Bu iktisatçılar sayesinde iktisat ve sosyoloji arasındaki iletişim ve disipliner yakınlaşma sağlanmış olmuştur. Burada Smelser'ın iktisat sosyolojisinin diğer dallardan ayrı bir alan olduğunu savunduğunu da gözden kaçırmayalım. bin dokuz yüz seksenli yıllara gelindiğinde sosyoloji üzerinde çalışan akademisyen, akademisyenler iktisat sosyolojisini yeniden keşfettiler. Yeni iktisat sosyolojisi için Harvard Üniversitesi'nde araştırmalar yapılmakta, yapılmıştır. Yeniden keşfi sürecinde önemli kimse sayılan White, araştırmanın büyük bir kısmında önemli bir noktaya sahipti. Buna göre yeni iktisat sosyolojisinin bir takım özellikleri mevcuttu. Yeni iktisat sosyolojisine göre <clears throat> araştırmacılar iktisatçıların çalıştığı sorunları da amaç edinmek zorundaydılar. Yeni iktisat sosyolojisine göre neoklasik iktisatçıların rasyonel davranış modeli varsayımı gerçek dışıdır. İktisadi analizlerde sosyal yapının ilave edilmesi gerekmektedir.
Yeni iktisat sosyolojisine göre ekonomi toplumun bir parçasıdır. Toplumdan ayrı bir sistem olarak asla düşünülemez. En temel yaklaşım ise ağ yaklaşımıdır. Ağlar mikrososyal yapıları oluşturmaktadır. Yeni iktisat sosyolojisi disiplini adı altında çalışan kimseler, çalışan firmalar, organizasyonların daha iyi anlaşılmalar, anlaşılmaları için teoriler bulmaya çalışma, çalışmalıdırlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.